Arkadaşlar bugün Miraç'la beraber parkura devam ediyoruz. Şimdi başladı. Başlayabiliriz. Dakika bir gol bir düşmek istemiyorum. Telefonun ışığı azaldı.
Oy, ben bunu görmedim. Ana aynı anda geçtik de.
Aa, hile yaptım. Hile yaptım. Beleş hile, beleş hile, beleş hile.
Yeah, işlemiyor birader.
İşlemiyormuş. İşlemiyormuş. İşlemiyormuş.
Hayır, geçemedim. Geçtim o arada oraya. Seni beklemem.
Zaten yarış. Geldim.
Bu arada seni çok hızlı geçtim. Oraya da geçtim, orada biraz zor da o. Oo!
Ben tekte geçtim.
Aa, bura bir şey değilmiş lan.
<laughs> Renkli renkli renkli.
Bekledim bile bile. Burası <laughs> baştan gitmezsin be kral.
Allah.
Ne alakalı mı? Ay lan.
Ah.
Niye ekran görüntüne ne oldu senin? Gelme gelme, yetişme.
Gelmedim senden öldüm.
<laughs> Hile yaparsan böyle olur. Aa, Minecraft.
Oh my god. Aynen dedik.
Minecraft. Aa, çok güzel oğlum. Aa, ooo. Çimenlerde yere düşüyor.
Nasıl?
Çimenlere gitsene, bak ne oluyor.
Ölüyorum. Ben bu yere düşüyorum.
Ölmüyor. <laughs> Gördün mü?
Komple dünyadan aşağı.
Dünyadan aşağı atıyor. Ben bunu oynadım.
Oyuncu 2021.
Şu.
Oyuncu 2021 elendi.
O da bunlar.
Abi.
Hayır hayır hayır. No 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 no.
Yes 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 yes.
Direkt git, bir şey olmuyor. <laughs> Hayır.
Kesinlikle bir şey olmuyor ya.
Ya.
Abi burası
Ya orada bakacağım diye yandım ya. İnşallah düşersin.
ben düşmem.
İnşallah yanarsın.
Çok geç.
Ya, hepsi sap.
Aha checkpoint. Ah, ay yandım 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 yandım. Yandım yandım. 2 saat sürecek.
Hani en başta mı olacak? En baş.
Hayır hayır. Ah, tamam. Checkpoint aldım.
Ya abi ben niye böyle en başta yandım ya? Sana bakacağım diye oldu.
Sen orada mısın?
Sonra <laughs> niye de elimi elliyorsun ya? Elim kaydı. Ya en baştan doğuyor.
Bir daha checkpoint.
Eray. Bir daha beni elle.
Ne?
Ellemesen bu arada seni geçerim.
Tam birazcık bekliyorum.
Bu arada sen neredesin? Ha.
Ben bu kırmızı yere yığıldım.
Hayır.
Çocuk yere yığıldı oğlum. Arkadaşlar yardım etsem mi acaba? Allah ona derken.
Yardım ne yapacaksın? Yardım durmak mı olacak?
Ben bekleyeceğim seni.
<laughs> Yardım durmak mı?
Benden bir önceki checkpoint'e getireceğim seni. Gel.
Hayır. Hem dur yeter ya.
Yani şey yapmayayım mı? Durmayayım mı?
Dur dedim sadece.
Abi ben niye düşüyorum?
Sarıda mısın sen?
Yok, bir tık daha ileride. Şimdi checkpoint aldım, checkpoint.
Ha neyse. Kırmızıya geldim ben. Sonunda da. Yok. Aldım aldım. Ne? Sen burada.
İşte ondan bir sonraki checkpoint.
Bura nere?
Bura.
Ama iyi mi?
Sarının bitişi.
Olabilir.
Sen şu an bir tık aşağıdasın. Oo.
Ya yine yandım. Çok sinirli.
Yine yangınlar yine ben.
Ya ben oraya gelsem bu arada çok iyi iş yaparım da.
Aa, bir daha burada. Kimmiş? Ceren Tanem. Ceren Tanem 677.
Bura.
Çok değişik.
Aa! Delim.
Ne çektin?
Ne bileyim. Ya! <laughs>
Ay!
Elim kayıyor.
Çok terledi.
Halledelim.
Benim de sanırım.
Ya ben seni geçebilirim de şu an hiç geçemem, sıfırlandı. Orada yanmasaydım ilk de yüzde yani 50 geçerdim.
%80 mi 50 mi şimdi?
50. Diğer checkpoint'e geldim.
Allahu Ekber.
Lan buradan da mı zıplıyoruz?
Aynen.
Sen buradasın değil mi?
Yok, bir sonraki yüz.
Bu checkpoint aldım.
Bir sonraki.
Ya gözükmüyor. Yemin ediyorum hiç gözükmüyor.
Şu sarı şey değil mi?
Harbi hiç gözükmüyormuş.
Kanka beni en aşağı attı galiba. Yok, en tam kafadayım ben, kafa.
Gözükmüyor lan. Böyle. Fark ettin mi?
Barış.
Demez olaydı.
Ha.
Barış bana beddua ettin ya. Eray sen mi ettin beddua?
Yok kanka. Ben beddua etmem.
Önceki bölümde hile yaptık, alt tarafı bir tane o kadar.
Hilem neydi?
Ya sen, hani video dışı şeye geçtim ya senin olduğun yere.
Ha evet, bir bölüm geçti.
Ya en sonunda yandım.
Ha ben insanı Nub'u geçtim, buraya geldim.
En sonunda yandım ya.
Atladım.
Bu geçti. Oho sen beni %100 yendin. Ya kas.
Arkadaşlar yardım edelim mi?
Ya ne yardımın?
Edelim bence. Ama kendisi istiyorsa. Ay çok terledim. Çok elim terledi. Elim terledi. Çok terledim.
Nasıl? Oğlum kaç saat şu? Oğlum. İnşallah. Burada ne yapacağım?
Ben bir Allahu Ekber. Kısa yoldan gideyim diye. O çocuk gitmiş. Aynen.
Aa!
Aynen kardeşim.
<laughs> Oraya atlasam var ya seni 1 milyon geçerim.
Bizim geçtiğimiz yer.
Atlayabilirsin ama aslında.
Atlanmaz.
Atlanabilir belki.
Adam ayarlamıyor.
Ama çok zor.
Adam yapmıştır. Ha bir de diğer checkpointleri almadan onu alırsan sayılmıyor. Gene. Anyara tövbe.
Aga ya.
Çok kısa kalmış ya.
Ay.
Zıplamaya birkaç kez bassana. Veya direkt
Yo yo, sadece tek zıplama zıplatıyor. Neyse ben direkt şurayı tamamlayacağım.
Ben mavi zıplama yerim.
Oğlum buraya en baş daha zor lan buradan. Değil mi? Burada daha kolay. Daha benim oyun niye kasıyor? Senin telefon kasması gerekiyor bu arada.
Aa çok kolay oğlum bura.
Ya ben %100 GG yenildim.
Öncekinde de ben yendim. Allah.
Öncekinde bir farkla.
Arkadan gelip önden geçtim. Ah.
Ha,
Şunu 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 şunu. Ha çocuk geldi geçti. Geçti ya geldi. Oğlum bana bayağı yaklaştı. Ha, sen daha oradasın oğlum. Ben de sarı labirentteyim. Labirent ne işte parkur.
Ya sen oğlum ben sana yakınım. Ana ben oraya gelirim ki.
Kesin kesin.
Ben oraya bu arada gelirim. Gel şuna bir elim değmese şaşırırım. Ne yapıyorsun?
Abo bu ne?
Bağırmasaydı.
Miraç buna bak.
Ya o basit. Ya Eren sen beni gıcık etmeye çalışıyorsun değil mi?
Lan nasıl geç? Niye?
Sana bakacağım diye yanıp duruyorsun. Senin taktiğin yeni.
Yok.
Yeni taktik bulmuş. Baktırıyor ondan sonra zıplıyorum yanıyorum.
Ah!
Ha, buraya geldim. Senin en kolay dediğin yer bura mıydı?
Yok.
Şu.
Yeşil yer.
Ha, orası kolay.
Abi çocuk gelmiş.
Ya, oğlum bu harbi kolay lan. Lan bu kendi kendine gidiyor ya.
Abi havada ölüyorum. Havada ölüyorum. Bu ne?
Bağırma. Allah şuraya yaslanacağım ya oynayayım. Barış sence geçer miyim?
Ya, ah.
<laughs> Buruna bak.
Yanlışlıkla şey yaptım.
Aa Eray. Selam.
Ama ben diğer sağ şeritteyim.
Kardeş selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ben buraya geçerim.
Aleyküm elam.
Elam mı?
<laughs> Ben ne bileyim. Bak kanka.
Aa, havada mı?
Aynen havada oluyor. Ben niye ya?
Buraya geçmek zor olacak.
Abi değmedim.
Video boyu buraya geçmeye çalışıyormuşuz bir de.
İki bölüm. Bu arada 9 dakika olmuş. Video.
Helal. Vay be. <laughs> İlerine baksana bir. Ben geçtim.
Ben de geldim.
Aga.
<laughs> Ha, bilerek
Bak. Bunlar kalın ha. Böyle bile yanmadım bunlar.
Miraç Miraç.
ben sıfır yanmakla geçtim al işte. İleriye bak.
Geriye bakayım. Yo bak. Aa. Oğlum sen de mi en başta düştün direkt?
Ben yok.
Sen öyle mi geçiyorsun?
Evet ben FPS'ten geçiyorum.
<laughs> FPS daha zor.
Taktik.
FPS daha zor.
Daha kolay.
Bana göre zor.
Bana göre kolay.
Sana göre.
Aha doğru.
Seni geçtim bu arada. Hani parkuru
Ya FPS'de ben yapıyorum.
FPS ne?
baya ya şu.
Lan açımı bozdum.
Bu ne ya? Robux istiyorum, ne için onu?
Kanca istediğin yere atıyorsun, oraya çıkıyorsun kendine.
Aha ben taktik buldum.
Eray bak ben neredeyim? Çok geriden geldim ama geçtim. O kadar geriden geldim ama rağmen geçtim.
Vallahi. Bu arada bu sefer 10 dakikada bitireceğiz video çünkü yerim bir tık daha az.
Nane. Eray ayağına çık. Ayağına çık.
10 dakika olmuştu. 11, tam 12 dakikada falan bitireceğiz.
O.
Burada düşersem o alırım.
Ağla. <laughs>
Aa geçmiş.
Geçtim hatta ondan sonra günü de geçtim. Hani taktik bulmuştum? <laughs>
Aa düştüm en sonunda. En sonunda düştüm.
Lan ekranıma ne yaptın?
En sonunda. Arkadaşlar bu sefer de ben kaybettim.
Oha çok zor. Eray öyle bir zor yer var ki. Bunların gözünü atlayacaksın.
Kolay ki.
Kolay değil bu arada.
Koltuk lan. Nasıl koltuk? Allah Allah. Ayaklı hazırlık.
Ya oğlum şuna basma.
Ha şu pembe şey baksana sol üstteki. Rebirth yazan.
Aynen kardeşim. Ondan sonra sıfırlanalım. Bir saat geri gelmeye uğraşayım değil mi?
Aynen.
Bayağı denerim sonra ya.
Onu bırakınca.
Ay Eray ben orayı değiştim.